فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam bir de dinamitle balık avlayanlar var. Bu hükmünü soruyorlar.
Dinamitle balık avlamanın bir mahsuru yoktur. Çünkü vesile aynendir. Hedef nedir? Allah bizim için yaratmış o balığı, biz yakalayacağız onu. Ama o vesilenin zararları var ise, başka zararları var ise caiz değil. Nedir onun dinamitten şeyin? Dinamit her balığı öldürüyor. Yani küçük büyük balık öldürüyor. O küçük balığın ne suçu var? Yarın o büyük olur, benim yemimdir. Benim için Allah yaratmış onu. Büyük olacak, onu yiyeceğim. Sen mesela 100 tane küçük balık oluyor, 10 tane sen balık yakalıyorsun, seviniyorsun. Ama ondan sonra kendi dalını kestin sen. Sonra denizin altında bir sürü faydalı hayvanlar var. O balıkların yemidir, mantarlar var filan var. Onlara da zarar veriyor. Onun için dinamitten uzak durmak lazım. Eğer sabit olsa, ilim ehli dese bu dinamit bu suda, o suda, orada bu kadar şey öldürür, o zaman caiz olmaz. Yoksa hedef olarak bir mahsur yoktur. Ama her zaman İslam'da getirisi götürüsüne bakılır. Evet. Eğer zararı faydasından daha fazlaysa o zaman o caiz değil. Evet, dinamit iyi bir şey değil. Müslümanlar uzak durması lazım. Takva ile fetva arasındadır. Genelde de zararı çoktur. Evet.